Malum futbol. Kimileri için gündeme bomba gibi düştü. Oysa iki bin on sekizde yazılıp çizilmeye başlanmıştı. Gariptir, aynı tarihlerde Amerika'daki büyük ve ünlü üniversiteler online eğitim için de start veriyordu. Covid öncesi Covid'e hazırlık gibi yani. Pandemiyle birlikte yeni bir dünyaya yolculuk başladı. Bence yaşadıklarımızın sonunda ekonomi tamamen değişecek. Savaşlardan sonra görülen değişimden çok daha büyüğü hayata geçecekti. Önceki gece yarısı olay geldi, futbola dayandı. İngiltere'den önde gelen altı kulübün de dahil olduğu on iki futbol kulübü Avrupa Süper Ligi'ni kurduklarını açıkladı. FIFA ve UEFA girişimi kınadı, bu ligde oynayan futbolcuların diğer liglerden men edilebilecekleri uyarısında bulundu. Kurucu on iki takıma bakınca Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Tottenham, Atletico Madrid, Barcelona, Real Madrid, Milan, Inter Milan ve Juventus'u görüyorsunuz. Real Madrid Başkanı Florentino Perez, Avrupa Süper Ligi'nin de başkanı oldu. Avrupa Süper Lig maçlarının hafta arası oynanacağı, takımların ulusal liglerinde de oynamaya devam edecekleri açıklandı. Kurucu kulüplerin ön ödeme olarak yaklaşık üç buçuk milyar euro alacakları açıklandı. Pandemiyle birlikte Avrupalı kulüplerin iki milyar dolar zarar ettikleri ortadaydı zaten. Soru şu, J P Morgan bu işe neden el attı? Neden Avrupa futbolunun içine daldı? Juventus Başkanı Andrea Agnelli neden projenin taşıyıcısı oldu? Manchester United'ın patronu Joel Glazer neden Avrupa Süper Ligi'nin başkan yardımcısı oldu? Belki de en önemli soru, J P Morgan'ın hedefi neydi? Futbol kulüplerinin alacağı para, yayın ihaleleri, oyuncuların zenginlikleri beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Konu zaten bu değil. J P Morgan'ın para kazanmak istemesi son derece doğal. Ancak neden futbol? Gelin bu noktaya bakalım. Bakalım ki anlayalım. Amerika merkezli dev yatırım bankası J P Morgan'ın patronu bir iki yıl önce şunları söyledi. Bu gerçek bir şey değil ve eninde sonunda bitecek. İnsanların yoktan para birimi icat edebileceğini ve bunu satın alanların gerçekten akıllı insanlar olduğunu düşünenlerle bir işimiz olamaz. Venezuela, Ekvador veya Kuzey Kore'deyseniz, bir uyuşturucu satıcısı, bir katil ya da bunun gibi bir şeyseniz Amerikan doları yerine Bitcoin kullanmanız daha iyi olur.
Bunu söyleyen isim sıradan biri değildi. iki bin on yedide bu çıkışı yapan Jamie Dimon'dı. Dünyanın en büyük bankasının patronu yani. Aradan iki üç yıl geçti geçmedi, bankanın tutumu bazı konularda değişim gösterdi. J P Morgan kripto para bağlantılı hisseleri kapsayan yatırım aracı oluşturdu. Kripto para bağlantılı on bir hisseye yatırım yapılabilecekti. MicroStrategy, Square, Riot Blockchain, Nvidia, PayPal Holdings ve Advanced Micro Devices gibi markalar listedeydi. Pandemi öncesi başlayan rüzgar daha sonra gittikçe yayıldı ve kripto paraya uzanan eller çoğaldı. İnsanlar bu dünyayı hem öğrenmek hem de satın almak istiyor. Kripto para birimlerinin kullanımının tüm dünya genelinde özellikle son iki üç yıldır arttığı görülüyor. İnsanlar Bitcoin'in ve kripto para birimlerinin ne olduğunu öğrenmek istiyor. Raporlara göre hem eski nesil hem de X kuşağı denilen yeni nesil giderek artan bir ilgiyle kripto para birimlerine yaklaşıyor. Şu an dünya genelinde yüz altı milyon kişinin kripto parayla temas kurduğu bilinmekte. Bu sayının artacağı da aşikar. Ancak nasıl? Benim takıldığım noktada tam burası. on altı ya da yirmi, bilemediniz yirmi dört. Ünlü futbol kulübü J P Morgan'ın parasıyla kendi ligini kurup düğmeye bastığı an dört milyar insan bu karşılaşmaları izleyecek mi? Evet, izleyecek. Yayınlar tek bir elden yönetilecek mi? Evet, yönetilecek. Reklamlardan sponsorlara kadar yeni bir yelpaze açılacak mı? Evet, açılacak. Evde karşılaşmaları izlemek için abonelikler patlayacak mı? Evet, patlayacak. İnsanların eğilimleri star futbolcular ve kulüpler üzerinden yönetilecek mi? Evet, yönetilecek. Ve daha pek çok başka şey. Küresel değişim için küresel eğilim gerekir. Şimdi görünen o ki J P Morgan gibi doların arkasındaki koca dev kripto parayla yola çıkmış durumda. Bunu da yeşil sahalardan geçirerek kısa bir sürede dijital paraya olan ilgiyi milyarlara çıkaracak. Sevdiğin kulübün formasını satın almaktan stada girişe kadar, T V aboneliğinden canlı yayına reklam vermeye kadar kripto para dayatması gelecek. Dolayısıyla J P Morgan ya da Amerika kripto parada kullanım üstünlüğünü ele geçirecek ve doların yerine adı ne olur bilinmez ancak dijital doları getirecek. Futbol asla sadece futbol değildir. Avrupa Süper Ligi'nin ilk başkanı Florentino Perez açıklama yaptı, tansiyonu fırlattı. Kulüplerin geleceğini kurtarmak adına böyle bir oluşuma gitmeleri gerektiğini belirten Perez, ekonomik olarak çıkmazdayız. Gelirler azaldı, gençler futbolla ilgilenmiyor. Futbolu ayağa kaldırmak için bunu yapmak zorundaydık. U E F A'nın kuklası değiliz dedi. Perez devam etti.
Yayın hakları haricinde bir gelir kapısı bulamadığınız zaman çözümü daha fazla taraftarın ilgisini çekecek daha büyük maçlar düzenlemekte buluyorsunuz. on ikisi kurucu, on beş takım hazır, dört Majör Lig'den yirmi altı takım başvuru yaptı. Z kuşağını futbolla tanıştırmalıyız. Z kuşağı büyük maçları izliyor. Diğer maçların sonucuyla ilgileniyor. Barcelona-Manchester maçının reklam geliri yüz ise Barcelona ve Manchester'ın diğer takımlarla yaptığı maçların reklam geliri yirmi. LeBron James'in maaşını biliyorum ama UEFA Başkanı'nın maaşını bilmiyorum. U E F A'nın büyük bir giderinin akıbeti belli değil. Aynı durum FIFA için de geçerli. Kovulana kadar Avrupa Süper Ligi'nin başkanı olacağım. Bu çıkışa tepki de vardı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson sert konuştu. İngiltere hükümeti Avrupa Süper Ligi'ni önlemek için elinden geleni yapacaktır. Kimsenin kuşkusu olmasın. Prens William da topa girdi. Bu oluşum futbola zarar verir. İngiltere merkezli bir tepki gözle görülür şekilde yükseliyordu. Şampiyonlar Ligi'nin favorilerinden Katar'ın sahibi olduğu P S G de şimdilik Avrupa Süper Ligi'ne uzaktı. Tıpkı İngiltere'nin resmi görüşü gibi. Benim en çok ilgimi çekense on iki kurucu kulübün yaptığı anlaşmanın detaylarıydı. Dünyanın en büyüğü olan on iki kulüp yirmi üç yıllık taahhüt sözleşmesi imzalıyordu. Bence işin püf noktası burasıydı. Hedef açısından son durağı işaret ediyordu. Açalım biraz. Dünyanın en büyük yatırım bankası olan J P Morgan, doların küresel rezerv para statüsünün yakında biteceğini belirtti ve müşterilerini buna göre pozisyon almaları konusunda uyardı. Birkaç yıldır bu uyarı yapılmaktaydı. Banka merkezli yayınlarda şunlar yazılmaktaydı. Amerikan doları yaklaşık yüz yıldır küresel rezerv para. Sadece Amerika'da değil, dünyanın her yerinde. Dolar tutanlar, dolara yatırım yapanlar rahat etti ancak doların dünyanın hakim parası olma özelliğini kaybedebileceğine inanıyoruz, yapısal nedenler ve dönemsel engeller nedeniyle. Bu saptamadan geriye gidelim. İkinci Dünya Savaşı'na. Bilindiği gibi savaşın kaderi Normandiya çıkarmasıyla değişti. General Dwight Eisenhower kumandasındaki kuvvetler bin dokuz yüz kırk dördün Haziran-Eylül ayları arasındaki harekatla gidişatı değiştirdi. Amerikalılar geldi, Avrupa'nın üzerine adeta şal gibi serildi. Hem siyasi hem askeri hem ekonomik olarak prangaları vurdu. J P Morgan'ın da altını çizdiği doların imparatorluğu o yıl başladı. Dolar tahta kuruldu, rezerv para olarak yükseldi ve uzun yıllar kimse rahatsız etmedi. Amerika'nın hali hazırda borcu yirmi sekiz trilyon dolar. Çıkacak büyük bir savaşı kazansa bile ödenecek para değil bu. Ancak borcun da silinmesi gerekmekte. Öyle ya da böyle bu borç asla ve kat'a ödenemez. Peki ne olacak? Bence herkesin düşünmesi gereken bu. Doların da J P Morgan'ın da arkasında duran ailelerden biri Rockefeller. Sır da değil.
Covid on dokuzla başlayan süreç yıkımı getirecek. Değişimi getirecek. Amerika bu zaman diliminde doları kripto dolarla koruyup yola devam edecek. Ya da doları silip yeni bir parayla. Amaç ve hedef bu. Sistemi değiştirerek yapmak asıl amaç. Kripto dünyasının hareketlendiği iklimde J P Morgan geldi, Avrupa futboluna el attı. dört milyar insanın ilgi odağını ele geçirdi. Bunu yaparken yirmi üç yıllık imzayı attırdı. Yani iki bin kırk dörtte anlaşma bitiyordu. yüz yıl önce bin dokuz yüz kırk dörtte Normandiya çıkarmasıyla başlayan dolar imparatorluğu yüz yıl sonra başka bir şekilde yoluna devam mı edecekti? yirmi üç yıllık imza neyin nesiydi? Neden yirmi değil de yirmi beş değil de yirmi üç yıllık? Aklıma takıldı, paylaşayım istedim. Ergün Diler, Takvim.